Sevgili dostlar, her akşam bu kanalda saat yirmide piyasalar ve ekonomideki önemli gelişmeleri aktarıyoruz. Dolar neden düştü ya da çıktı? Borsadaki düşüşün ya da yükselişin sebebi ne? Altında, kripto paralarda, bu arada reel sektörde neler yaşanıyor? Bilinmeden geçilmemesi gereken gelişmeler neler? Normalde böyle yapıyoruz ama bugün farklı bir yayın yapacağız. Bir özel yayın yapacağız. Bugün sabah İstanbul'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'yla uzun bir görüşme gerçekleştirdim. Bu görüşmeden aldığım notları size aktaracağım. Bugün özel bir yayın olsun. Geçen cuma videomda bunu söylemiştim. Pazartesi günü ekonomi yönetiminden önemli bir isimle görüşeceğimi, eğer izin alabilirsem orada öğrendiklerimi sizinle paylaşacağımı anlatmıştım. O görüşme bu sabah gerçekleşti. Şimdi en önemli konudan başlayalım. Biliyorsunuz geçen perşembe günü Merkez Bankası politika faizini yüz baz puan indirdi, yüzde on dokuzdan on sekize çekti ve onu yapar yapmaz dolar sıçradı. Önce sekiz seksen ikiye yükseldi perşembe, cuma sekiz seksen dokuzu gördü. Bugün de haftanın, yeni haftanın ilk günü yüksek sekiz seksen dokuzu yine gördü. İşte biraz gevşedi ama her an bıraksanız gidiverecekmiş gibi bir görüntüsü var. Altındaki ateş harlı şu anda dolar T L'nin. Bu konuyu sordum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'na. Dolardaki yükselişin uzun süreli, uzun soluklu olmayacağı düşüncesinde, doların yükselişinin önünde engel oluşturan önemli makroekonomik gelişmelerin olduğunu düşünüyor. Bunlar Merkez Bankası'nın uyguladığı politikaların bir sonucu. Şimdi bunları aktaracağım ama bunlara geçmeden önce önemli olduğunu düşündüğüm bir noktanın daha altını çizeyim. Ben Merkez Bankası Başkanı'nın görüşlerini olduğu gibi size aktaracağım. Benim inandığım gazetecilik, yorumculuk tarzı da bu. Yani olguları çarpıtmadan, eğmeden, bükmeden, gölgelemeden neyse aktarmak. Daha sonra da elbette yorumun hür olması, özgür olması, o olgulara bakarak gerekirse en sert biçimde eleştirmemiz. Ünlü İngiliz gazetesi The Guardian'ın editörü C P Scott bin dokuz yüz yirmi bir yılında olgular kutsaldır ama yorum özgürdür demiş. Bugün hala The Guardian gazetesinin görüş sayfasının tepesinde yazar bu ilke. Ben de bu ilkeye inanıyorum. Önce olguları bir görmemiz lazım. Şimdi evet, dolara yeniden dönelim. Merkez Bankası Başkanı'nın dolarla ilgili görüşlerine. İki neden ileri sürüyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dolardaki yükselişin önüne engel oluşturacak. Birincisi cari açıktaki azalma. Şu anda ben diyor ekonomi yönetimi olarak cari açığı on beş yirmi milyar dolarda tutuyoruz. Ve geçmişte cari açığın yetmiş milyar dolara kadar yükseldiğini hatırlatıyor. Yani on beş yirmi milyar dolarlık seviyenin düşük olduğuna dikkat çekmek için. Bu diyor bir kere dolar konusunda dolar karşısında T L'yi destekleyen bir gelişme. Bir başka yine bu kapsamda Kavcıoğlu'nun dikkat çektiği gelişme T L'yi destekleyen Türk lirası mevduatlarda yaşanan artış. Banka mevduatlarında Mart'ta görevi aldığından bu yana iki yüz yirmi beş milyar T L'lik bir artış olduğunu söyledi Şahap Kavcıoğlu. Mart'ta biliyorsunuz Ağbal'dan almıştı Merkez Bankası Başkanlığı'nı. Bu da bu ciddi bir tutar. Bu tutarı Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerinden sağlayabileceğimizi, kontrol edebileceğimizi söyledi.
Açıkçası öyle bir zaman yoktu görüşmemiz sonrasında bu videoyu çekmeden önce. Ama Merkez Bankası Başkanı'nın yanlış veri vermeyeceğini düşünüyorum. iki yüz yirmi beş milyar T L'lik artış banka mevduatlarında Türk lirasına yönelik teveccühü, bizim bireysel vatandaşlarımızın ve tüzel kişiliklerin, şirketlerin teveccühünü gösterdiği düşüncesinde, yani T L'nin cazibesinde bir artış var diyor. Bu arada geçen yaz Türk lirasının dolar karşısında değer kazandığını hatırlattı. Biliyorsunuz Temmuz ayında en fazla para kazan-, değer kazanan para birimi olmuştu Türk lirası dolar karşısında. Eylül ayında yeniden bir düşüş var. T L'de dolar yeniden yükseldi. sekiz seksen bir ara sekiz yirmi dokuzu görmüştü, hatırlayalım. sekiz seksen dokuza kadar şimdi tekrar yükseldi. Bunun yarıdan fazlası diyor bu Eylül ayında dolardaki yükselişin, doların T L karşısındaki yükselişin yarıdan fazlası Amerikan Merkez Bankası'nın açıklamalarıyla ilgili dedi Şahap Kavcıoğlu. Hangi açıklamaları? Biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası parasal genişlemeden vazgeçmeye hazırlanıyor. Piyasaya pompaladığı parayı azaltacak. yüz yirmi milyar dolar her ay alım yapıyor. Bono tahvil. Bu arada faizleri sıfır sıfır yirmi beş bandına çekmişti Amerikan Merkez Bankası pandemide. Bunların hepsini pandeminin başında yaptı. Ekonomiyi desteklemek için. Şimdi bu politikadan vazgeçecek. Bu vazgeçeceğine yönelik yayınlanan haberler, şayiler, sö-, şayialar, söylentiler piyasanın zaman zaman tansiyonunu çıkarıyor. Ve tansiyonun çıktığı dönemlerde küresel piyasaların içeride de burada da Türkiye'de de dolar yükseliyor. Şahap Kavcıoğlu bana bu dolardaki Eylül ayında yaşanan yükselişin yarıdan fazlasının bundan kaynaklandığını, yani Amerikan Merkez Bankası kaynaklı haberler, gelişmeler olduğunu söyledi. Şunu hatırlattım. Geçen Perşembe günü, geçen Çarşamba günü özür dilerim. Fed'in de Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Oradan bu geri alımı, yani piyasayı pompaladığı parayı azaltma kararı çıktı. Daha doğrusu azaltma haberi çıktı ama somut tarih açıklamadı biliyorsunuz Fed. Sadece iki bin yirmi iki yılının ortalarına doğru bu azaltmayı bitiririz dedi Jerome Powell başkanı. Bunu sordum ya, o böyle bir şey olduğunda peki bu dolara, yani dolar T L'de bir şok etkisi yaratmayacak mı? Doların yükselmesine yol açmayacak mı? İlginç bir şey söyledi Kavcıoğlu. Dedi ki ben kısa vadede Amerikan Merkez Bankası'nın bunu yapacağına inanmıyorum. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın kısa vadede bu tapering denilen İngilizce'deki azaltım, yani pompalanan paranın azaltımına başlayacağına inanmıyorum dedi. Böyle bir şey olmadığını düşünüyorum. Nitekim tarih vermemesi de kararında somut bir tarihte tarih vermekten kaçınması da bunun işareti zaten dedi Şahap Kavcıoğlu. Şimdi diğer e, konuştuğumuz noktalara gelelim. Şunu sordum. Peki bu enflasyon, yani tamam faizi indirdiniz, dolarda çok sert bir yükseliş beklemiyorsunuz ama enflasyon aldı başını gidebilir. Nitekim gıda fiyatlarında ciddi bir yükseliş var. Şu iki şey söyledi enflasyonla ilgili. Bir, enflasyonla mücadeleyi bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Ama daha önemlisi, çok daha önemlisi, dedi ki Kavcıoğlu, gıda enflasyonuna karşı benim Merkez Bankası olarak para politikasıyla yapabileceklerim sınırlı. Yani gıda fiyatlarındaki artışın daha derinde sebepleri var demeye getiriyor. Ve bununla mücadele etmek de benim tek başıma yapabileceğim, altından kalkabileceğim bir şey değil. Para politikasının gücü sınırlı demeye getiriyor. Bu kararı Erdoğan mı aldı?
Diye. Bunu çünkü herkes soruyor, faiz kararını, faiz indirimi kararını. Cumhurbaşkanı'nı mı asıl? Benim dediği faiz konusundaki görüşlerim belli. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın başkanlığı atanmadan önce Yeni Şafak'ta köşe yazıyordu ve orada sık sık düşük faizi, daha doğrusu faiz politikasının belirlenmesinde reel sektörün durumunun da göz önünde bulundurulması gerektiğini savunuyordu Şahap Kavcıoğlu. Aynı şeyleri tekrarladı bugün. Yani reel sektörden ciddi yakınmalar var. Daha önceki gün müteahhitler yüksek, fa- yüksek faizden çok ciddi şikayetlerini açıkladılar, dile getirdiler. Sadece onlar değil, başka sektörlerden de benzeri talepler bize ulaşıyor. Dolayısıyla ekonomi sadece finanstan, piyasalardan ibaret değil, bir de onların durumu var şeklinde bir açıklama getirdi kendisinin faiz konusundaki düşüncesine, perspektifine ilişkin olarak. Notlarıma bakıyorum size eksik bir şey aktarmamak için. Rezerv meselesi çok önemli bir nokta Merkez Bankası ile ilgili olarak. Biliyorsunuz geçen sonbaharda yüz yirmi sekiz milyar doları tartıştık haftalarca, aylarca. Pandemi esnasında Hazine ve Mali dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ve dönemin Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal döneminde yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervlerden satış yapıldı. Bugün swap hariç net rezervlerin Merkez Bankası'nın eksi kırk milyar dolarda olduğunu herkes biliyor. Yani bunu mesela Mahfi Eğilmez de yazdı, söyledi. Bu da bir risk kaynağı. Yani Türkiye'nin riskli bir ülke olarak algılanmasına yol açıyor. Bunu dile getirdim. Ve bu konudaki görüşünü sordum Şahap Kavcıoğlu'nun. Dedi ki birincisi bu swap hariç net rezerv kavramına inanmıyorum. Böyle bir tanım yok. Nerede yok diye sorunca dedi ki mesela Uluslararası Para Fonu'nun rezerv tanımı, I M F'in rezerv tanımı brüt rezervlerdir. Ve bizim brüt rezervlere bakmamız ge- gerekir. Ve baktığımızda da Türkiye'nin brüt rezervlerine şu anda yüz yirmi milyar doları geçti. Yıl sonunda ben yüz otuz beş milyar doları da geçeceğini düşünüyorum dedi Şahap Kavcıoğlu. Bu kadar yüksek bir tutar, bu Türkiye'nin rezerv ortalamalarının üzerinde bir tutar. Nitekim biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan da son dönemde sık sık bu rezervlerde, brüt rezervdeki artışa dikkat çekiyor. Bunu birkaç kez söyledi. Bizim bakmamız gereken diyor Şahap Kavcıoğlu brüt rezervlerdir. Velev ki fakat dedi daha sonra. Şimdi hani ben tanım olarak, iktisadi bir tanım olarak swap hariç net rezerv kavramına inanmıyorum ama velev ki onu dikkate alsak bile diye de devam etti. Yani onun tümüyle görmezden geliyor da değil. O konuda da bizim aldığımız önlemler var. Önümüzdeki bir yıl içinde Merkez Bankası'nın rezervlerine elli milyar dolar gelecek yaklaşık. Nereden gelecek diye sorunca birkaç kaynak anlattı, aktardı. Yani Merkez Bankası bu konuda belli ki bir plan yapmış Şahap Kavcıoğlu yönetiminde. Birincisi biliyorsunuz rezervlerin ana kaynağı ihracatçı reeskont kredileri. Yani ihracatçılar ihracat anlaşmaları karşılığında Exim Bank ve Merkez Bankası'ndan para, T L, Türk lirası kredi kullanıyorlar ve ihracat tutarı hesaplarına geçtiğinde dolar olarak kapatıyorlar. Merkez Bankası da bu işte doları, euroyu veya hangi para birimi ise kendi rezervlerinde gösteriyor. Oradan bir organik akış var Merkez Bankası'nın rezervlerine.
Exim Bank bugüne kadar yirmi milyar dolardı tutar limit, reeskont kredilerinin limiti. Onu otuz milyar dolara benim dönemimde çıkardık dedi Kavcıoğlu. Ama sadece bu değil. Sadece bunu yapmadık. İlginç bir şey anlattı. İhracatçı şirketler bizden reeskont kredisi olarak T L'yi aldıklarında gidip o T L ile döviz alıyorlardı ve bir dövize talep yaratıyorlardı. Üstelik sadece ilk anda değil, bunu iki kez yapıyorlardı. Önce bir krediyi aldıklarında gidip dolar alıyorlardı. Sonra bir de vadesi geldiğinde, ödeme yani borçlarını kapatma vadesi geldiğinde yine gidip piyasadan dolar topluyorlardı. Böylece iki kez bir anlamda bir dolar talebine yol açıyordu Exim Bank kredileri, yani bu reeskont kredileri. Şimdi bunu önlemek için kurallar koyuyoruz. Reeskont kredilerini kullanan firmalara diyoruz ki sen çok ucuza, çok uygun koşullarda kredi kullanıyorsun bizden, sıfır maliyetli. E bunun karşılığında senin bir sorumluluğun var. O sorumluluk da dolar talebi yaratmamak. Bizden aldığın bu parayla senin yapman gereken kendi giderlerin, kendi faaliyet giderlerini karşılamak. Ama dolar almama veya işte döviz talebinde zorunlu haller dışında döviz talebinde bulunmama taahhüdünde bulunmak. O taahhüdü alacağız diyor Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu. Ve ayrıca ihracatçı firmaların yurt dışında yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir ihracat geliri, Türkiye'ye getirmedikleri bir ihracat geliri bulunduğunu söylüyor. O tutarı da yurt dışından getirmek zorunda kalacaklarını anlatıyor. Şimdi demek ki reeskont kredileri artı ihracatçıların yurt dışındaki yirmi milyar doları etti elli milyar dolar. Bunun üzerinde bir de iki üç milyar dolar altın madenlerinden gelen para var diyor Şahap Kavcıoğlu, dedi bana. O da şu: Merkez Bankası altın madenlerinden Türkiye'de üretilen altını satın alıyor. Her yıl yaklaşık iki üç milyar dolarlık altın satın alıyormuş. Ben tutarı bilmiyordum. Kavcıoğlu'ndan öğrendim. Şimdi onlara da, o altın madenlerine de benzeri bir taahhüt yükümlülüğü getiriyorlar. Onlar da Merkez Bankası'ndan aldıkları parayla döviz almayacaklar. Bu da Kavcıoğlu yönetiminde atılan yeni adımlar Merkez Bankası kapsamında. Evet, bugün sabah İstanbul'da karşıda Asya yakasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası biliyorsunuz İstanbul'a taşıma sürecinde binası tamamlandığında Ataşehir'deki finans merkezine taşınacak ama henüz daha o bina bitmiş değil. Daha epey bir zamanın olduğu söyleniyor. Şimdilik ek hizmet binalarında çalışıyor. O binalardan birinde Kavcıoğlu'yla bir görüşme gerçekleştirdim. Yaklaşık bir saati aşkın bir görüşmeydi. Dolar, faiz, rezervler konusunda biraz önce anlattığım bilgileri benimle paylaştı. Ben de sizinle paylaşıyorum. Bana düşen olguları olduğu gibi size aktarmak. Daha sonra elbette yorum mu elbette ben de yapacağım. Siz de mutlaka şu anda zaten yapıyorsunuzdur. Bugün özel bir yayın yaptık. Bundan sonra hafta içi her gün akşamları saat yirmide ekonomide, piyasalarda, dolarda, borsada, altında, reel sektörde neler oluyor, ne oldu, neden oldu, düştüyse neden düştü, çıktıysa neden çıktı sorularını yanıtlamaya devam edeceğiz. Birlikte olalım.
Son olarak geçmiş olsun mesajlarınız için bir kez daha, bir kez daha yürekten teşekkürler. Bana moral, cesaret, dayanma gücü veriyorsunuz. Aslında ağrılarım hafifledi. Bilmeyenler için kısa özet. Geçen perşembe düşüp bileğimi kırmıştım. İyiye gidiyor. Umarım bir hafta on gün sonra sağ elimi kullanmaya başlayacağım. Ama alçı bir, bir ay, bir buçuk ay elimde kalmaya devam edecek. Ama videoları çekmeme, burada yayınlamama, kanalda yayınlamama herhalde engel değil. Umarım engel değil. Geçmiş olsun mesajlarınız için sonsuz teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.